Herkese merhaba. Bugün Trabzon'dayız. Trabzon Akvaryum'a geldik. Sizler için burayı keşfedeceğiz. İçeri girelim bakalım nelerle karşılaşacağız.
Hoş geldiniz. Her gün sabah 10 ile akşam 6.30 arasında siz değerli ziyaretçilerimize hizmet vermekteyiz. Kasalarımız akvaryumun başında yarım saat önce.
Evet, şu an bizi yasal uyarılarla karşılıyorlar ve kuşların sesleri geliyor. <laughs> Evet, girişte güzel bir koridorda devam ediyoruz şu an. Koridor uzunluğu aşağı yukarı birkaç dakikadır yürüyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Merak etmiyor da değilim işin aslı. Dışarıda zaten kuşlar bizi karşıladı. Bakalım neler görürüz. Paylaşalım. Evet, buradan bilet alıyoruz. Açılış 10-18 arası görünüyor.
Çıkışlarımızı diğer taraftan yapıyoruz.
Evet. Amazonların antik avcıları.
Merhaba kırmızı karnı. Gel sallıyor. Gel de bak. Evet, kocaman. Görkem kocaman.
Kedi balıkları. Bu bıyıklar arkadaşlar kedi balıklar oluyor.
Görkem.
Şu arkadaki sarı renkli olan da anladığım kadarıyla Mersin balığı. Evet, devam ediyoruz. Bunlar paçu isminde balıklar. Evet, bu arkadaş tanıyan vardır herhalde. Şu an uykuda kendisi. Burada da bir leopar kurbağası var arkadaşlar. Şu an yaklaşıyorum ama kendisi o da... Aa, özellikle arkalara saklanmışlar. Evet. Amazon ağaç boğası. Bu arkadaş birazcık. Kraliyet pitonu diyor arkadaş. Herhalde bununla ormanda karşı karşıya gelmek istemeyiz. Tipe bakar mısın? <laughs> Evet, bu kısımda da bizim bildiğimiz çiklet balıkları var. Akvaryum tipi. Sarı prensesi olsun, bayağı bir çeşit var. Evet, burada da bir piton. Evet, burada bayağı bir yılan çeşidi var. Burada da bir örümcek arkadaşımız var. Ne diyor? Brezilya kuş yiyen tarantula diyor. Bu aşağıda da domuz burunlu yılan diyor. İsmine bakıyorum. Şöyle. Devam edelim. Evet, buradaki arkadaş nerede? En arkaya saklanmış. Hepsi saklanmış. Bir bakalım. Burada da Madagaskar tıslayan hamam böceği diyor. Şurada taşın üstünde. Vay be, bunu ilk defa görmüştüm.
Burada da burma piton. Şöyle yaklaşıyorum. Evet, Vietnam dal böceği diyor. Bu arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi baktığınızda aslında çubuktan hiç fark yok ama kendilerini nasıl muhafaza ediyorlar, gizliyorlar. Kamuflajları muhteşem. Yine burada bir yılan. Vay vay vay. Evet. Dev kara salyangozu. Bunlar da hepsi kabuğuna çekilmiş. Bir kaplumbağamız var, birkaç tane. Değişik hayvanlarla karşılaştım şu an gerçekten. Buradaki yerde de sanırım ölmüş hayvanlar ve yumurtaları var. Soyulmuş yılan derileri var. Bu aşağıda da yeşil iguanalar var arkadaşlar. Vallahi çok güzeller ya. Şu arkada da bir tane var. Harekete bak. Adam akrobat tırmanıyor mübarek.
Tırmanıyor mu?
Tırmanıyor vallahi, baksana şuna. Yer bulsa yukarı gidecek. Burada ne var? Burada da küçük bir Çin su ejderiymiş bu arkadaş.
O yere düştü.
Burada da timsahgillerden küçük bir arkadaş var. Adı Siyam timsahı. Şöyle yaklaşıyorum. Bu arada şimdi ilginç bir şeyle karşılaştım. Bu yan tarafta ekranda kilolara göre balıkların türleri gösteriyor. Buradaki salıncağa oturduğunuz zaman sizin dijital olarak ağırlığınızı ölçüp yan taraftan hangi köpek balığı olduğunuzu gösteren değişik bir şey yapmışlar. Geldiğinizde bir ölçüm yapın derim, tavsiye ederim. Ben hangisi çıktığımı söylemeyeceğim. O da bende kalsın. <laughs> Burada da akvaryumların temizlik süreçlerini anlatan bir tablo paylaşmışlar. Evet, hala ilerliyoruz. Aslan balıkları var burada. Bu aslan balıkları zehirlidir. Temas halinde ciddi sağlık problemleri yaşayabiliyorsunuz.
Bakıyorum burada. Kendileri tuzlu su balığıdır. Hani bunu da söyleyeyim. Yine devam ediyoruz. Bakalım. Gördüğünüz üzere bayağı hareketli şeyler var arkadaşlar. Burayı herkese tavsiye ederim. Bunun gibi bir akvaryuma yine Antalya'da gitmiştim. Orası da gerçekten çok güzeldi. Bu bölgede de bu akvaryum çok harika olmuş. Evet. Bu arkadaş taşların arasında şurada. Kendisi müren balığı oluyor. Müren Helena ismi. Deniz kabuklarının isimleri yazıyor. Vallahi çok ilginç şeyler var. <clears throat> Yani renkler muhteşem ya. Nasıl bir yaratılıştır. Deniz yıldızları var burada. Vay be. Bu arkadaşlar küçük canavarlar ya. Mübarek. Evet arkadaşlar, akvaryumdaki yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım. Yani şöyle hemen tekrar göstereyim. Farklı farklı etkileşim yerleri yapmışlar. Burada güzel şeyler var. Evet arkadaşlar, burada da bir havuzda köpek balığı olduğunu söylüyor ama sanırım türler biraz karışık gibi. İçinde farklı farklı balıklar da var. Evet. Tabii ki Can Bey burada eğlencenin tadında.
Daha değişikleri bile var. Ama öbürü de daha çok.
Evet, balığın ismini görmüş olduk. Mırmırmış arkadaşlar. Bu ismini bilemediğim balık. Köpek balığı ve mırmırlar var burada. Ben hala yalnız köpek balıklarını ayırt edemedim. Bakıyorum. Yani söylemeden demeyeceğim, bu mırmırlar da çok lezzetli oluyor. Güzel balıklardır. Yine tuzlu su balıkları kendisi. Evet. Burada yine mırmırlar var. Karışık balıklar var.
Burada bir şeyler oluyor.
Ne oluyor bakalım burada? Burada bir kalkan balığı varmış. Bak evet, görüyor musun ağzını şu an? Nefes alıyor bak. Kumun altına saklanmış.
Niye?
Orada gizlenmiş şu an. Kendini çok güzel kamufle eden bir hayvan babacığım bu.
Anne, kamuflaj.
Şimdi devam ediyoruz. Bunlar da sanki çiklit türlerine benziyor ama emin değilim, yine bunu isim olarak belirtmemişler. Bakalım burada neler var. Evet. Burada da mercekli bir sistem yapmışlar. Şöyle merceğe yaklaşıyorum. Üstte bir balık var. Güzel bir akvaryum daha. Bu arkadaşlarda gördüğüm kadarıyla koi balıkları var. Yine Konya'da Kyoto Japon Parkı vardı. Orada da denk gelmiştim. Bunlara çok güzel hayvanlar var. Büyüdükleri zaman çok ciddi ebatlara, boylara yetişebiliyorlar. Erişkinleri de bayağı büyük olabiliyor yani. Yine burada müren balığı, kalkan var. <clears throat> Öyle. Bizi ihtimalen yemek bekliyor. O yüzden böyle yaklaşıyor. Farklı etkileşimli yerler var böyle çocuklar için güzel akvaryum içi fotoğraf çekilecek yerler var. Bu şekilde alttan giriliyor. Gördüğünüz gibi. Evet, Can Bey tabi bu işten çok mutlu. Bakalım daha neler var. 360 yapmışlar bunu. Yani gerçekten ailece gelip ziyaret edebilecek yerler. Tavsiye ediyorum. Ya tek kelimeyle bayıldım buraya arkadaşlar. Kendim Karadenizliyim, Orduluyum. Yani denizi seviyorum. Deniz hayvanlarını seviyorum. Gerçekten burası muhteşem bir çeşitlilik barındırıyor.
Bu arkadaşlar da yosun yiyor gördüğünüz üzere. Deniz kabukları var. Evet arkadaşlar, akvaryum gezimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi şimdi de asıl bomba burada. Tam boy bir tünel var. Yine bu tünelin aynısını Antalya'da girmiştim. Şöyle sizle hemen bir paylaşayım. Evet, şöyle üst, yan, sağ, sol her yer gördüğünüz gibi fanusun içinde. Hemen şöyle bir kamerayı çevireyim. Şöyle bakıyoruz. Yine burada etkileşim için çok güzel yerler var. Hemen harika anılar ve fotoğraflar biriktirebileceğiniz alanlar. Ve burada diyor ki tünel içerisinden bakıldığında mesafeler daha yakın, balıklar yaklaşık %30 daha küçük görünüyor diye bir uyarı var. Evet, işte köpek balıkları burada. Kendilerini gördük sonunda.
Vay be. Gel bakalım buraya.
Valla balık çeşitli harika. Mırmırlar var. Köpek balığı var. Evet, devam ediyorum.
Vay be. Eski bir
Ve levrek arkadaşlarım var burada. Şöyle bir bakalım başka neler var. Evet. Can nasıl gidiyor?
baba olunca buraya bir şey fırlattı.
Evet, orada bir levrek vardı. Mırmırlar.
Baba üzerimizde mi?
Evet, hem üstümüzde geziyorlar bak böyle. Hem de yan taraflarımızda.
Can seni takip ediyor sanki.
Evet arkadaşlar, anladığım kadarıyla akvaryum turu burada son buluyor. Biz yine kayıt etmeye devam edeceğiz. Buradan çıkış yapacağız. Turnikelere geldik. Buradan sonraki süreçte de neler göreceğiz yine videomuzda olacak.
Bu arada paylaşmak durumundayım. Videomuzda görmüş olduğunuz herhangi bir marka olsun, firmalar olsun, hiçbir şekilde reklam ve sponsorluk bağlantımız yoktur. Bunu da kanunen sizlerle paylaşmak durumundayım. Malum ülkemizdeki yasalar bunu belirtmemizi artık zorunlu koşula getirdi. Evet, videomuza devam edelim. Bakalım neler göreceğiz. Evet, çıkış noktasında da bizi burada balıklarla ilgili böyle hikaye kitapları olsun, çocuk oyuncaklar olsun, işte nedir, hatıra magnetler var, süsler var, çantalar, çekilen fotoğrafları burada çıktı alma yerleri var. Evet, güzel bir hediyelik mağazası olmuş. Evet arkadaşlar, Trabzon Akvaryum'daki gezimiz şu an sonlanmış bulunuyor. Artık dışarı çıktık. Bakalım bugün yine Trabzon'da farklı lokasyonlara gideceğiz. Şu an sizlere bu kuş parkını da göstermek istiyordum. Lakin tadilat olduğunu söylediler. Şu an içeri giriş yok. İçeride de yine dışarıdan gördüğüm üzere büyük kuşlar var. Şöyle. Oraya da tabii bizim insanlarımız havuza bozuk para yığmışlar. Hatta kağıt 5 lirayı bile gördüm ya, ilginçtir. Memleketimin garipliklerinden bir tanesi. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize selamlar. GeziTivi yeni videolarla sizde olacaktır. Görüşmek üzere.